Yavru kediler. Yavru kediler. Kaç tanesiniz siz? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kaç tane kediye bakıyor maşallah ya.
Kaç tane gelirse o kadar bakıyoruz baksana ya.
Anam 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 anam.
Yavrulara.
Yavrular. Wow. Ana onun gözleri de açılmamış daha.
İlaçlayacağız gözlerine.
Değil mi? O öndekinin gözleri kapalı. Ha onun onun.
Kapalı mı?
Gözleri kapalı.
Gel.
Getir şurayı içim açsana.
Ben de video da çekiyordum ama.
Heh.
<laughs> Sakıncası yok değil mi?
İyi bak.
Yok yok. Hayır hayır.
Şu bizim kediye benziyor.
İnsanları öldürmeye çalışıyor. Biz yaşatmaya uğraşıyoruz.
Bizde iki tane vardı böyle sarı kedi köydeyken.
Şurada var iki tane, bir kör bir sar.
Enfeksiyon kapmış herhalde.
Evet.
Kurtarmaya çalışıyoruz gözünü.
Ama canlı işte ya. Onların da hayatı var.
Tabii canım ya. Gittik ilaç azdık eczaneden bunlara.
Dur anneciğim. Hayır. Şşt, hayır.
Ama değil oğlum, ama değil, krem o.
Tamam, onu salabilirsin. Peki nasıl? Hayır hayır. Şşt. Yok anneciğim, burada bir şey yok. Git.
<laughs>
İsmail, tavuk vermedin mi bunlara sen? Şunları bal gözlüğü ver şu tavuk.
Al al.
Şunu kovala, şunu doyur be ya.
Ana bunun gözü de gitmiş.
Heh.
Onun gözü de şey.
Evet.
Şunu şşt.
Şşt. Hüt. Oğlum.
Git anneciğim. Sen tut kardeşim şunları ya. <laughs> Şunu sen. Hayır.
Gene gelir. Gene mi geliyor?
Tamam, geçti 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 geçti. Tamam, sakla.
Hadi geçmiş olsun.
<laughs>